Şimdi sen beni yine buraya getirdin, yemek yiyeceğiz. İyi hoş ama biz yılbaşında yemeği nerede yiyeceğiz? Biz yılbaşında nerede kime nasıl hava atacağız? Hacer aradı beni. Hacer kim biliyorsun değil mi? Şu üst yokuşta oturan şırfıntı. O beni aradı, kocası neymiş ona yer ayırmış en güzel otelden, 5 yıldızlı otelden. Biz hangi yıldızlı otele gideceğiz? Kaç yıldızlı olacak? Ne zaman olacak? Nerede olacak? Hayır, yılbaşında olacağı kesin de bize yer ayırttın mı? Biz nerede oturacağız? Ben dansözün önünde oturmazsam, dansözün yanında oturmazsam yemin ederim göbek atmam. O göbekleri atmam, yeni yıla da girmem. 2022'ye de girmem. Aslında girerim ama güzel masa ayırırsam ben yeni yıla da girerim. Yeni umutlar da açarım kendime. Hatta yeni bir ev bile açarım ben kendime. Seni de alırım ha canım kocişim benim. Kocişim olacağını bu sene öğrenmen biraz kötü oldu ama. Keşke evlenme teklifini ettikten sonra. Neyse ben gelinlik baktığımı da sana söylemedim gerçi de. Neyse onu da artık yılbaşından sonra şey yaparız, hallederiz değil mi? Ama önce senin bize yeni yılda bir mekan bulman lazım. Güzel bir mekan olsun. Storylerde ışıl ışıl görünsün. Storylerde böyle zengin görünsün, anladın mı? Sakın fakir görünmesin. Garsonlar ciks giyinsin. Eğer garsonlar ciks giyinmemişse sen hatta onlara da bir üst baş al. Çünkü ben storyler atacağım. O Hacer var ya Hacer. O Hacer var ya, o Hacer'in kocası var ya. Çatım çatım çatlayacaklar. Mahalleye gelecek yüzleri kalmayacak. Ama ha mahalleye gelirlerse ne olacak biliyor musun? Ben çekeceğim Hacer'i marketin önünde. O saat 11 oldu mu markete iniyor. Markete indiğinde ben onun önünde duracağım, diyeceğim ki kız Hacer yeni yıla nerede girdin sen, 2021'de kalmış gibisin. Gerek kıyafetlerin gerek tipin olsun diyeceğim. Hacer'i çatlatacağım. Ama önce senin bize bir mekan bulman lazım. Şampanya da patlatırsın değil mi bana? Şampanyayı patlatırsın, ben hop mübarek çakarım fıçıv diye o çatlar valla. Ama eğer sen bize bir mekan bulmazsan gelecekteki çocuklarımıza ben nasıl yeni yıla girdiğimizi anlatırım. Hatta yeni yıla giremediğimizi ben nasıl anlatırım? Ben çocuklarımıza ne diyeceğim eğer beni yeni yılda bir yere götürmezsen? O çocuklar demez mi anne bir butik otele gitmedin mi sen yeni yılda? Sen yeni yılda yeni bir kutlama yapmadın mı? Demezler mi? Bence bak sen ne yap biliyor musun? Beni güzel bir butik otele götür. Mesela San Francis varmış. Sen beni oraya götür. Oradaki etkinliklere de katılalım. Orada çok güzel de story çekeriz. Her yer güzelmiş. Her yerde mücevherler varmış diyorlar. Ben onların yalancısıyım. Her yerde böyle çalgılı çengili şeyler varmış. Çok güzel şeyler yapacaklarmış. Oraya beni götürsene ya. Orada biz yeni yıla girsek ya. Orada biz yeni bir ev kursak ya. Orada biz yeni mutluluklara yelken açsak ya. Sen beni götürür müsün oraya? Hı? Biz yeni yıla orada mı gitsek? Hı? Ay ne kadar tatlı. Rezervasyon yaptırmış gibisin şu anda. Götürdün değil mi beni? Tamam, götürdü beni ya bu çocuk.